Fethullah Gülen'in geçenlerde internete düşen videosunda Kur'an Müslümanlığı sapıklığı diye bir şey çıkmış diyor. Bunun hakkında neler söylersiniz? Kur'an Müslümanlığı sapıklığı.
Şimdi Kur'an konusunda insanlar iki gruptur. Bir grup Kur'an'ı kendisine uydurur. İşte onu gördük. Kelimelerin anlamlarının değiştirildiğini, bunu zaten derslerimde devam edenler bu yanlışların hemen her gün tekrarlandığını görürler. Ve tarih içerisinde Kur'an'ı kendine uyduranlar çok olmuş ve maalesef bugün İslam dini tanınmaz hale gelmiştir. Kur'an ve sünnet arasında farklılıklar konuyor. Allahü Teala atiullahı ve atiur Rasul diyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin diyor. Resul kendi adına söz söyleyen kişiye denmez. Bir başkasının sözünü gelip söyleyene denir. Dolayısıyla Resulullah Allah'ın sözünü bize ulaştırdığı için o söz kendi sözü değil, Allah'ın sözüdür. Ama olay bu şekilde alınmıyor. Sanki Resul yerine Muhammed'e itaat edin şeklinde getirilerek Allah'ın yanında ikinci bir itaat kaynağı oluşturuluyor. O zaman kitap ayrı, sünnet ayrı oluyor ve kitapla sünnet arasında uyuşmazlıklar olduğu söyleniyor. Ondan sonra da efendim sünnet kitabı nesheder, yani hükmünü yürürlükten kaldırır mı kaldırmaz mı diye tartışmalar oluyor. Hatta İmam Şafii'nin, isteyen bakabilir, Er-Risalesi vardır. Orada İmam Şafii şöyle söyler, der ki kitap kitabı, sünnet sünneti nesheder. Kitap sünneti, sünnet kitabı neshetmez. Yani Kur'an'dan bir ayet indiği zaman Resulullah'ın sözünü değersiz hale getirmez, o devam eder. Ne zaman Resulullah o sözün kaldırıldığını açıklayıncaya kadar. Şimdi ondan sonra ilginç olarak şunu söylüyor, diyor ki eğer biz kitap sünneti nesheder dersek o zaman recim cezasının kalkması gerekir diyor. Yani şimdi dolayısıyla böyle bir yapı var. Siz bu yapının devam etmesini isterseniz sizin en sevmeyeceğiniz kişiler insanları Kur'an'a çağıranlar olur. Halbuki Allahü Teala ne diyor? İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Bu Kur'an en sağlama yönlendirir diyor. Kur'an'ı kendine uyduranlar her zaman olacaktır. Ama esas olan Kur'an'a uymaktır. Resulullah'a itaati de Kur'an emreder. Kur'an olmasa kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü der ki?